İstihbarat Teşkilatı'nın çalışma süresi bittikten sonra Meclis Darbe Komisyonu'na gönderdiği bilgi notları ve ihbar mektuplarına Genelkurmay'dan sert yanıt geldi. Yazılı açıklama yapan Genelkurmay Başkanlığı söz konusu iddiaların iki bin yedi yılında incelendiği ancak bir işleme gerek görülmediğini belirtti. Açıklamada bu duruma karşın bu iddialar yetkisiz ve usulsüz olarak basına sızdırılmaktadır ifadesi kullandı. Çalışmalarını geçen yıl Kasım ayında tamamlayan Meclis Darbe Komisyonu'na gönderilen bilgi notları Özel Kuvvetler Komutanlığı'na yönelik kampanya malzemesine dönüştü. Genelkurmay Başkanlığı kampanyaya sert yanıt verdi.
Özel Kuvvetler Komutanlığı gizli ve illegal bir yapılanma olmadığı gibi faaliyetleri de illegal değildir. Geçmişe yönelik soruşturma ve dava konusu olmuş bir takım iddialarla Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın suç örgütü gibi gösterilmesi, en başta gece gündüz demeden hayatının önemli bir kısmında ailesinden ayrı ve zor koşullarda görev yapan ve bazıları şehit veya gazi olan personelimize yapılmış bir haksızlıktır.
Genelkurmay'ın açıklamasında dikkat çeken kritik ifade ise Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bilgi notları ile ilgiliydi. Genelkurmay bu iddiaların daha önce incelendiğini belirtti.
Gündeme getirilen iddiaların kaynağı iki bin yedi yılında dönemin MİT Müsteşarı tarafından devletin ilgili makamlarına elden sunulan isimsiz ve imzasız ihbar mektuplarıdır. Bu mektuplarda yer alan iddialar iki bin yedi yılında incelenmiş ancak herhangi bir işleme gerek görülmemiştir.
iki bin yedi yılında asılsız kabul edilen iddialarsa Meclis Darbe Komisyonu'na gönderilen MİT belgeleriyle başka bir noktaya taşındı. İlginç olansa MİT'in Özel Kuvvetler bilgi notunu komisyon çalışmalarının bitmesinden sonra göndermesi. Bu durum Genelkurmay'ın açıklamasına da yansıdı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Darbeleri ve Muhtıraları Araştırma Komisyonu'nun çalışması sırasında araştırma konusuyla ilgili bilgi ve belgeler MİT Müsteşarlığından talep edilmiş ve iki bin yedi yılındaki ihbar mektupları bir dosya halinde komisyona sunulmuştur. Meclis Darbeleri ve Muhtıraları Araştırma Komisyonu'nun raporunu hazırlayıp Meclis Başkanlığı'na sunması sonrasında MİT tarafından gönderilen söz konusu belgelerin işleme alınmadığı öğrenilmiştir. İddiaların yetkisiz ve usulsüz olarak bir şekilde basına sızdırıldığı bazı basın yayın organlarında yapılan yayınlardan anlaşılmıştır.
Genelkurmay Başkanlığı Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın emir komuta zinciri içinde yasal bir kurum olduğunu belirtti. Bu çerçevede çalışmaya devam edecektir ifadesini kullandı.